Ne dep tartalım?
Ha?
Ne dep tartalım?
Kırgızistan'ın kutundayız. Kutun.
Kötündeyiz.
Kötünde.
Burada çok pahalı, çok pahalı.
Benim arkadaşım Akmaral. Akmaral, hoş geldiniz benim YouTube kanalıma.
Hoş bulduk, Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Şey, ваше впечатление ne demek Türkçe?
Sizin впечатление?
Şok etmeyiniz.
Ya.
Ya bakalım burada nasıl, Fiyatları nasıl?
Unutmuşum. Yemişim Türkçemi.
Fiyatları evet biraz.
Bitirmiş.
Arkadaşlar, biraz Kırgızistan'da fiyatları.
Aa, bak burada indirimler var. Olsa da yani biraz berbat giysiler burada. Çok demode her şey.
Evet. Mesela bu 150 lir. 150 lir böyle. Ya olur mu? Türkiye'de böyle fiyatlar var mı?
Aa, bu da bence bu da berbat yani. 2695 pahalı ve eski gibi geliyor yani.
Evet.
Değil mi?
Çok çok durmuş burada.
Evet. Bunu yani şey, tüyleri bile çıkıyor.
Evet. Mesela böyle bu yeni koleksiyon. 6295. Ha, burada şey Türk lirası varmış. 3
For the mindset with a beautiful. Yani mindset. Yani bizim düşüncelerimiz yani. Güzel günler. Arkadaşlar, burada I love social distancing. Yani <laughs> bu korona bizi o kadar hayat tarzımızı değiştirdi ki yani burada.
Ya önceden bir video çekmiştim. Sizde ben yoldan almışım arabayla. Sonra evet arkadaşlarım stories'ten görmüş. Kırgızistan'da Bişkek'te Derimod var mı? Bu Türkiye brand diyor. Bizde çok fazla Türkiye brandler var, değil mi?
Evet. Bizim pazarda çok çok şey var. Türk firmalar.
Sephora yok ama Sephora'nın ordunda
Yerinde.
Yerinde şey var. Euphoria.
Ay, dikkat et.
Şu an biz şey göstermek istiyoruz.
Kore kozmetikleri, çünkü Kore bize daha yakın olduğu için Kore kozmetikleri daha ucuz ve çok kullanıyoruz.
Ya yakın olmadığı için değil yani, bize taşımak daha kolay.
Güzel.
Çünkü biz Çin tarafından taşıyoruz.
Taşımak ama
Bunlar biraz ucuz.
Ama Türkiye'den daha yakın da bize.
Kore mi?
Evet.
Aa, o zaman bilmiyorum.
Türkiye'de çok pahalı Kore kozmetik mesela. Orada lüks gibi geliyor. Sephora'da alıyoruz. Çok reklamı. Bu üç tanesi birlikte beraber.
А этого нет, да? А вот так открыть уже нельзя.
А сколько стоит масочки от Jart? Bunlar 10 lira. Doktor Jart. Bunlar çok güzel stickler. SPF.
Ya göstersene şey. Ne yapıyorlar bu stickler?
Bu çok şey, удобный. Nasıl?
Uygun.
Uygun. Alıyorum.
<laughs> Sonra bakacağız ya nasıl bir güzel ürün olduğunu.
Evet.
Kötü değil yani, kötü değil, kötü değil.
Tamam, bakalım. Daha хотела. Bunlar 35 lira. 300 или 350? 337 lira.
Kaç oluyor o zaman?
Sephora'da bu ne kadar? Çok pahalıymış orada. Şey, bu çok güzel. Cushion. Cushion biliyorsunuz, bu Kore'de çok popüler. Bak cushion böyle, bizde böyle.
Sen ne yapsana ya. Ama bence çok da güzel olmadı, değil mi? Bir şey.
My look ne?
Hı.
Yağlıymış.
Yeah.
Şu an biz başka bir dükkana gidiyoruz.
Daha başka bir kosmetik dükkanına gidiyoruz.
Onu biliyoruz. Seviyoruz. Seviyoruz, oraya gidiyoruz. Bişkek çok soğuk ama biz alışkanlık.
Ne yapalım ya, çok. Alalım şimdi.
Ve
Ben her gün Türkçe konuşmadığım için yani biraz yanlışlıkları yanlış söyleyebilirim. Ama Ben çok araştırmayı seviyorum şu Kore kozmetiklerini. Bu nedenle çok okuduğuma göre şimdilik birçok Korean kozmetik firmaları yani daha cilt bakımına önem veriyor. Önceden bu ruj, allık gibi bir şeyler çok oluyordu magazine, dükkana gittiğin zaman. Şimdilik daha çok cilt bakımı kremleri, cilt bakımı birçok bir sürü şey var. Onları daha çok bize yani getiriyorlar. Ve okuduğuma göre yani bu süslü püslülük, yani takma kirpik gibi, şey gibi şeyler az azdan kalıyor ve cilt bakımı, daha doğal olmak gibi bir şeyler moda olmaya, yani bu şey kirpikler falan demoda olmaya ve daha doğallık moda olmaya başladı.
Arkadaşlar, bizim dükkan kapalı. Ne yapalım?
Çok üzgünüz. Ne yapalım? <laughs> Bir şey yapamayız. Başka da dükkanlar var bunlardan.